Herkese günaydın arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık. Ee, kahvaltıya gideceğiz hep beraber. Kayınvalidem de oraya gelecek. Bir de e, arkadaşımız askerden dönmüş bugün. O da bize eşlik edecek. Beraber oradan da size bir şeyler yapacağım. Hatta babasıyla Azer'i göstereceğim şimdi size. Onlar da burada taksi bekliyorlar. Deniz, hazır mısın? <laughs> Anne, nereye gidiyoruz biz?
Hazırım.
Nereye gidiyoruz? Azer, bak anne. Bu arada arkadaşlar Azer'e de ben bir şeyler hazırladım. Ee, patates, pirinç, e, bir de kabak. Bunları buharda haşladım. Biraz su ekledim. Püre haline getirdim. Bir de yoğurt yapmıştım ben. Ev yoğurdu. Ondan aldım yanıma. Orada biz yemek kahvaltı ederken, hani yemek yerken <laughs> ona da öyle oyalayacağım. Sabah da yoğurtlu muz püre verdim. Anneciğim önlüğünü yeme. Dur. Dur. Gel bir kaşık daha vereyim.
Oraya koyalım.
Tamam. Gel annem. Aç ağzını. Aç aç aç. Hmm. Arkadaşlar biz geldik şimdi. Şöyle kahvaltıyı size çekeceğim. Çok enfes duruyor. Azer bu arada yerken ben de bir şeyler yiyeceğim. Annemler Mersin'den bugün döndüler. Valizleri hatta şurada duruyor. Yine bir şeyler almışlar. Ee, size göstermek istedim. Şöyle kadife bir tulum arkadaşlar. Favorim bu oldu. Gerçekten çok güzel bir tulum. Bebeklere tulum çok rahat oluyor. Şöyle havalar bir tık daha soğuduğunda giydireceğim. Şöyle bir şapkası da var. Bir de şöyle takımlar var arkadaşlar. Bunu çekeyim şöyle. Bu altı. Bunu da çok bayıldım. Çok tarz duruyor. Bu da üstü. Şöyle ayıcıklı. Murat Baby'nin ürünleri bu bu arada. Şöyle alt göstereceğim. Bunu da çok sevdim. Çok güzel. Bu da şöyle kulaklı. Bu arada kumaşların kalitesi de çok çok güzel. Yumuşacık. Bir de şöyle <laughs> kilotlu çorap almış kedili. Bu daha büyük şimdi. Biraz büyüdüğünde giyecek bunu. Ya da seneye ya da Nisan ayına falan. Bana da şöyle bir kazak almış. Bunu da çok güzel kalın bir kazak. Fermuar detaylı.
Şöyle saklama kapları almış arkadaşlar. Buna ne koyacağım diye düşünüyordum. Azer'e ben pirinç unu, buğday unu falan alacağım. Onları koyarım muhtemelen. irmik falan. Şöyle kapakları silikon vakumlu. Kendisi de şöyle camdan. Çok güzel bu arada. Bayıldım. Şöyle bir büyüğü ve en büyüğü de şöyle. Yine aynı desen zaten. Şöyle geri koyayım. Bayıldım bunlara da. Bir de arkadaşlar şu. Bunu da benim için oradan hediye göndermişler bu yazmayı. Çok teşekkür ederim. Şöyle. Bir de annem e, bunları getirmiş. Diğer valizde <laughs> unutmuştu. Almanya'dan gelirken onları göstereceğim size. Bunlar soslar. Bu et sosu. Kremayla karıştırılıyor bunlar. Bu da aynı zamanda et sosu. Bu da tavuk için. Bunu deneyeceğim. Çok güzel duruyor Knorr'un. Evet, şöyle yüz temizleme şey. Bunun beyazı vardı zaten. Pembesi de var. Garnier'in yüz bakım maskesi. Ya buna ben çok bayılıyordum ya. Rossmann'ın ürünleri bunlar. Ee, bakım yaptıktan sonra bu yağı ben yüzümü gerçekten pamuk gibi yapıyordu. Çok seviyorum. Ee, şöyle gözaltı maskeleri. Bu da gözaltı maskesi. Bu da yüz maskesi. Bugün hatta bakım günü ilan ediyorum akşama. Aloe maskesi. Bunu da Kapadokya'ya gitmişlerdi arkadaşlar. Oradan getirmişler ana olarak. Şöyle bıçaklar almış. Meyve bıçağı. Bu da marul salatası için bir sos. Bunu da merak ediyorum. Bugün deneyeceğim. Bir de dudakları çatlamaması için şöyle çilekli. Bu da Isana'nın dudak balımı. Bu da maske. Gözaltı maskesi. Bir de şöyle bir yazma vardı arkadaşlar. Desenleri çok güzelmiş bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi annem, kayınvalidem çıktık. Azer de uyudu bu arada arabada yolda giderken. Otti diye bir bebek mağazası var. Ee, şimdi bir oraya gireceğiz.
Onlar da arkadan geliyor. Şöyle göstereyim. Azeri ek gıda bir şeyleri Boti'de varmış diye duydum. Ona bakacağım şimdi. Oradan da size çekeceğim. Evet arkadaşlar, biz eve geldik şimdi. Benim ponçim de böyle uzanıyor. Ee, size alacaklarımı göstereceğim şimdi. Çünkü orada çekemedim. Gerçekten çok daldım alacaklarıma. Ondan size bir şeyler çekemedim. Ama şimdi eve gelmişken tek tek size göstermek istiyorum. Ee, ek gıdaya geçti Azer biliyorsunuz ve böyle irmiğim falan yoktu benim. Şöyle organik irmik aldım. Bunu e, şey yapacağım bundan, e, meyve püreleri yapacağım kendim kavanozlarda. Suyla karıştırıp meyveleri rendeleyip üzerine döküyorsun. Sonra kavanozlara dolduruyorsun. İrmik aldım onun için. Sonra şöyle sekiz ay sonrası diyor. Havuçlu makarnaları aldım. Çok tatlılar bunlar. Ee, tel şehriye aldım şöyle. Sonrasında şöyle sade muhallebi karışımı pirinç unlu puding aldım. altı ay diyor. Bunu şimdi bile verebilirim. Ee, şehriyeyi söyledim zaten. Şöyle karışık sebzeli aldım bir tane. Böyle renkli renkli küçük minik makarnalar. Bu da sekiz ay sonrası diyor. Ee, keçi sütlü bunlar bu arada. Ee, sonra şöyle bir kilotlu çorap aldım. Bunu göstermek istiyorum. Şöyle kilotlu çorap. Çok tatlı bu arada. altı on iki bu biraz da şu an giyecek yani bunları. Şöyle altı ay sonrası bir kapya biber salçası aldım. Biz biberi denedik bu arada. üç gün kuralı ile. Biberi çok sevmişti. Bunu da yemeklerinde kullanacağım. Şöyle bal kabağını daha denemedik ama şöyle bir hipin, e, bal kabağı püresinden aldım. Bir de şöyle sebzeli. Bundan hatta dışarıdayken bir iki kaşık vermiştim. Karnabahar, patates, havuç, bezelyeli. Bunu çok sevdi. Hipi bayılıyor zaten. Ee, ondan sonra annem sıkıldın mı sen? Geliyor anne. Ee, şöyle keçi boynuzlu muhallebi karışımı aldım. Şöyle sekiz ay sonrası. Aşçı annenin ürünleri çok güzel, organik. Anneler yani yapıp böyle satıyorlar gerçekten. Bayıldım. Bunun bize tarhanası vardı bu markanın. Bir de tam buğday yağı aldım şöyle. Bir de arkadaşlar buna bayıldım bu arada ben. Şöyle kışın giydireceğim. Açabilirsem.
Evet arkadaşlar, sonrasında e, balkonda kebap yapacağız. Biliyorsunuz annemler geldiler. O yüzden bugünü kebap günü ilan ediyoruz. Demin de işte aldıklarımı gösterdim zaten size. Bir bottiye çıktık. Ee, oradan bir şeyler aldık. Annemler de yarın dönüyorlar. Gerçekten o, o gün de size bir şeyler çekeceğim yarın. Ee, arkadaşlar annemler de kebap hazırlıyor. Şöyle göstereyim.
Niye yazmıyor ki tatlı veya acı?
Şimdiden çok güzel gözüküyor. Karnım bile acıktı.
Şey,
Baharat mı ekliyorsun?
evet. Domatesleri biraz küçülteyim mi?
Ya. Bir çekme.
Masamızı da şöyle hazırladık. Şimdi arkadaşlar size mangalları göstereceğim. Kayınvalidem de burada. <laughs> Annem de Azer'i uyutmaya çalışıyor. Azer'in <laughs> uyku düzeni biraz bozuldu. Onu uyutmaya çalışıyoruz. Şimdi size mangalları göstereceğim. Şöyle flash ışığını da açtım. Yakından göstermek için. Of, çok güzel duruyorlar. Arkadaşlar size kebapları yakından <laughs> gösterdim ama umarım canınız çekmemiştir. Kusura bakmayın yani, baştan söyleyeyim.
Bugün annemin son gecesi.
Aynen, bugün <laughs> annemler yarın gidiyorlar. Biz de şöyle bir mangal keyfi yapalım dedik. Gitmeden kayınvalidemler gibi. Şöyle manzaramız da çok güzel bu arada.
Manzara göster. Şuraya git.
Bir yere gitmiyor.
Konuştu.
Markete geliyorlar.
Yani.
Ne yapıyoruz? Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Usul usul yağmur yağmaya başladı. Ee, şimdi bugün, dün söylemiştim size, bugün annemler gidiyor. Ve bugün gitmeden bir e, çıktık dışarıya, doktora gideceğiz. Azer'in altı aylık e, kontrolü var. Ben de şöyle hazırlandım. Spor ayakkabılarımı da giydim. Yağmur başladı. Azer'in de zaten yağmurluğu var arabasının. Yağmurluğunu aldım. Şimdi taksi bekliyoruz. Ee, bir doktora uğrayacağız. Bakalım doktordan çıkınca da size anlatacağım. Bir sıkıntısı yok şu anda. Genel bir kontrol zaten.
Oradan da size bir şeyler çekerim. Görüşürüz arkadaşlar. Kuzum sen nereye gidiyorsun annem? Doktor amcaya mı gidiyoruz biz? İlk yağmurun mu yağıyor senin, değil mi? Ayakkabılarını iyisin anne.
Haydi be gelsene.
Evet arkadaşlar, biz doktor randevusundan çıktık. Şöyle bir oturup mola verdim. Azer'i uyuttum bu arada. Çok huzursuzlanmıştı. Ee, genel muayenesi yapıldı. Hiçbir sorunu yok. Bu arada arkadaşlar Azer'in iki tane dişi çıkmış. <laughs> Biz bunu doktor randevusunda öğrendik. İki tane şu alttan minik dişleri var. Ee, bir de doktorumuz ek gıdada önüne minik parçalar koymamı söyledi. Öyle kendi yemeğe alışsın diye minik parçaları önüne koyacağım. Azer öyle kendisi yemeye başlayacak. Bunu deneyeceğiz bu arada. Ee, onun dışında size Azer'i göstereyim. Miniğim de uyuyor bu arada. Bir de arkadaşlar biz kan ilacına da başlayacağız. Kilosu kadar e, kan ilacı, yani demir ilacı e, vereceğim Azer'e. Arkadaşlar annemler gidiyor şu an.
Bekle, bekle ben geliyorum.
Onları çek.
Tamam. Ben geliyorum. Ha tamam Hadi.
Kuzum.
Ha, sen tut. Ağlamak yok. <laughs> Gidip geliyor.
Hayatım bunlar ne?
Gidip ha ağlamayın ama.
Kendine çok iyi bak.
Ha, aşk olsun. Ha, ay be düşecek.
Yaşar abi.
Hadi gülüm.
Kendine çok iyi bak.
Sağ ol canım.
Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağlamak yok bize.
Kendine iyi bak.
Hiç merak etmeyin. Ben yanındayım her zaman.
Evet arkadaşlar, ben Azer'i uyuttum. Ee, gördüğünüz üzere maskelerimi falan da yaptım. Günün yorgunluğu atmak istiyorum artık. Ee, şimdi bir ayağımı uzatıp dinleneceğim. Ee, o yüzden vlogu da burada sonlandırmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere.